Bugün e, bizim adımıza ligin yirmi dördüncü haftası itibariyle Beşiktaş'la dördüncü maçına çıktık. Bu genel bugüne kalan olan e, süreç için bizim için çok değerli bir noktaydı. E, ligin yedi takımı tarihinde ilk defa Süper Lig'de e, mücadele eden bir kulüp açısından e, biz bunu değerli buluyoruz. E, bugün maç özeline gelince de e, maça bildiğiniz gibi e, erken bir golle başladık. Ancak maçın o bizim golümüzden son düdüğe kadar olan bölümünde e, neredeyse e, golü attığımıza, o golü erken bulduğumuza pişman olduğumuz, hiç beklemediğimiz, istemediğimiz e, bir oyun sergiledik bugün Beşiktaş karşısında. E, e, bizi bugün en çok e, üzen nokta ise özellikle ilk devredeki savunma performansımızdı ki e, bugüne kadar e, bizi bu pozisyonda tutan, kuvvetli kılan e, olan savunma bloğumuz bugün maalesef ilk devre özelinde yine söylüyorum, e, Beşiktaş adına e, kolay bir e, direnç olarak karşılarına çıktı. E, ilk devrede özellikle çok pozisyon verdik. Beklemediğimiz kadar pozisyon verdik. E, maçı kazanabileceğimiz belki pozisyonlara girdik ama bu kadar Beşiktaş'a karşı çok fazla pozisyon verirseniz bu maçı e, mağlup olmadan e, bitirmeniz kolay değil. Bugün biz de bunu yaşadık. Ee, ilk devredeki bu performanstan dolayı da ikinci devreye hamlelerle başladık. Bu biraz bizim savunma performansımızı düzeltti. Ee, ilk devredeki kadar pozisyon vermedik ancak e, bir başka kötü nokta da bizim için bugün e, ikinci devredeki mağlup durumdayken e, ofansif reaksiyon veremememizdi. E, sonuç olarak e, bugün e, bizim adımıza ligin iki üç tane kötü performansından birini sergiledik diyebiliriz. Rakibiniz de Beşiktaş olunca e, cezalandırılıyorsunuz. Bugün de böyle bir sonuçlandı. Beşiktaş'ı da tebrik etmek istiyorum. Onlar da büyük camia. E, ligde e, şampiyonluk hedefiyle e, sezona başladıklarını biliyoruz. Ondan sonraki düşüşte de konsantre olmak kolay değildir. Ancak e, hoca değişikliğinden sonra gerçekten e, pozitif performanslardan sonra ivmeyle de karşımıza geldiler. Ve bunu da bizim karşımıza devam ettiler. Onlar da iyi mücadele etti, akıllıca oynadılar. Onları tebrik ederim. E, bu maçtan gerekli dersleri alacağız. Önümüzde e, bir Başakşehir'le kupa maçı var. E, son maç e, gruplardaki e, kazanmamız gereken bir maç. E, kazanmamızın da yetmediği, diğer maçların da skorlarının önemli olduğu bir maç oynayacağız. E, şimdi yarından itibaren hemen o maça hazırlanıp orada da e, gruptan çıkmak için mücadele vereceğiz.